Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Doğukan Parlak.
Bugün sizlerle birlikte izleyicimin bilgisayarında ne var konseptinde bir video yapacağız. Fikir Doğukan'dan geldi açıkçası. Bana bir mail attı ve abi benim bilgisayarımda bir ton kullandığım verimlilik uygulaması var. Bunları izleyicilerinizle paylaşmak istiyorum dedi. Ben de hay hay neden olmasın dedim ve kendisini davet ettim. Sağ olsun kendisi de geldi. Şimdi adım adım hangi uygulamalar var bilgisayarında ona bakacağız. Doğukan, söz sende.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Notion'dan uygulamanın adını göstererek başlamak istiyorum ben size. Techolay klasörüne giriyorum. Winutil ile başlamak istiyorum.
Evet.
Chris Titus Tech'in bir şey aracı, Windows Utility aracı. Kendisi bunu daha çok Windows araç, Windows'u başlarken bir sürü aracı kurmamız gerekiyor ya.
Evet.
Efendime söyleyeyim, Microsoft'un çöp çöp uygulamalarından kurtulmak için de kullanabiliriz.
Microsoft'un çöp uygulamaları.
E, e, Ece ben bunu bunun sayesinde sildim mesela. Çok da rahat ettim <laughs> şahsen. Ondan sonra mesela Chrome arama sekmesi, şu buradaki Edge, bunun daha başka bir şey de vardı mesela. Windows'tu galiba. O mesela Windows sayesinde başlat kısmında Edge aramalarını kaldırdım ve artık sadece benim sekmemdeki bilgisayarımdaki şeyleri gösteriyor bana. Daha
Normalde başlatta arama yaptığımız zaman web araması da yapıyor.
evet, web araması.
Sen web aramasını kapattın yani.
Evet, onu da kapattım.
Süper.
Sadece kendi bilgisayarımda ne varsa onu görmek istiyorum. Çünkü Copilot çok kötü çalışıyor.
<laughs> Bu arada Microsoft şimdi Windows on birin yeni sürümüyle birlikte yirmi beş H iki ile birlikte dahili Windows uygulamalarını da kaldırmamıza izin verecek. Bunu da ek olarak bir bilgi olarak belirteyim ben.
Ben kullanıyorum H iki ama sanki.
yirmi dört H iki kullanıyorsun çünkü yirmi beş H iki daha çıkmadı.
Aha. Ha, doğru.
Yani çıkmamış bir şey kullanıyorsan lütfen bizimle de paylaş.
Tamam. <laughs> Ha, doğru, yirmi dört H ikidir o zaman.
<laughs>
Tamam, kusura bakmayın. Öncelikle kurulum ve başlangıç kısmına geliyorum.
Evet.
PowerShell ile kuruyoruz bunu. Çok basit bir kurulum var. GitHub sayfasından bunları kurabiliriz. Şu gördüğünüz komutu şeye kopyalıyoruz. Kopyala. Şuradan C M D yazıyoruz. Komut kopyala yapıştır yaptık. Tabii bu PowerShell'de açmamız gerekiyor bunu.
Evet.
Yönetici olarak yok. Pek bekliyor.
Hı hı.
Öncelikle install sekmesinden başlayalım.
Evet.
Öncelikle burada browserları indirebiliyoruz tek komutla. Communication araçlarını indirebiliyoruz. Development araçlarını indirebiliyoruz. Document araçlarını indirebiliyoruz. Games araçlarını indirebiliyoruz. Bildiğiniz tüm araçları buradan, popüler araçları araç indirebiliyoruz buradan, daha öyle diyeyim ben size. Tweak sekmesi var burada. Bunlar daha çok şey, profesyonel kullanıcılar için diyeyim ben size. Daha çok bilmeyen kullanıcıların bunları kullanmasını pek tavsiye etmem ben. Çünkü Windows'un çekirdeğine de, kernel seviyesine de etki edebiliyor bazıları. O yüzden daha çok bilen insanların ya da en azından anlayan insanların kullanmasını tavsiye ederim ben.
Bayağı gelişmiş seçenekler sunuyor yani.
Evet, aynen öyle. Advanced buradan da zaten söylüyor. Not recommended falan filan diye. Mesela burada tüm Windows M S Store uygulamayı silebiliyor. Bu Microsoft Store'u da sildiği için o yüzden dikkatli kullanmak lazım. Mesela bu bazı ayarları.
Bir nevi L T S C gibi yapıyor.
Aynen öyle. <laughs> Ondan sonra config sekmesi var. Kendi config, hatta burada şey var. MicroWin'le kendi şeyimizi oluşturabiliyoruz. Windows'umuzu oluşturabiliyoruz. Windows I S O'muzu oluşturabiliyoruz yani.
Burada istediğimiz ayarları yaptıktan sonra tamamen yaptığımız kişiselleştirmeleri bir nevi kendi Windows I S O'muz haline getirebiliyor.
Evet.
Süper.
Aynen öyle. Update sekmesi var. Zaten kendi update'lerini alıyor burada. Config sekmesi zaten şunu şeyden okuyalım. Notion'dan bakalım. Kurulumaya başlangıç. Install sekmesi. Install sekmesinin action eylemler var. Eylem kısmı var. Install çeşitli uygulamaları kurar veya günceller zaten. Bu çok bariz bir şey. Uninstall application uygulamaları silmemizi sağlıyor.
Uninstall için benim kullandığım iki tane daha güzel uygulama var. Onları öneririm ben. Onları sıra geldiği zaman zaten gör, görecekler arkadaşlar. Upgrade için de benim kullandığım bir başka bir uygulama var. Bun, bun, bundan ziyade onu kullanmalarını tavsiye ederim. Onlar da sıra geldiği zaman önereceğiz zaten. E, paket manager olarak da e, Winget varsayılan olarak geliyor ama Chocolatey'yi de isterlerse kurabilirler. Onu da kullanabilirler.
Chocolatey mi?
Chocolatey, Winget gibi bir şey, pip gibi, Scope gibi bir şey.
Evet. Şimdi Winget sistemdeki bütün uygulamaları güncellemiyor. Zira bildiğim kadarıyla Windows'taki bütün uygulamalar Winget kütüphanesine henüz eklenmemiş durumda.
Evet. O yüzden Chocolatey'yi de kullanabilirsiniz.
Oradaki kapsam daha mı geniş?
Evet. Yani daha çok açık kaynak kodlu olduğu için Chocolatey kullanıcıların şeyine bağlı. Daha çok inisiyatifine bağlı bir durum diyelim.
Kullanıcılar kendi yani o kütüphaneyi genişletiyor. Uygulama kütüphanesini
Yani benim bildiğim kadar öyle, arkadaşlar yorumlar düzeltir beni yanlış biliyorsam. Selection sekmesi var. Seçtiğimiz uygulamanın sayısını ve get install kurulu uygulamaları list. Get install yaparsak da bilgisayarımızdaki tüm kurulu uygulamaları listeliyor. Mesela örnek gösterelim hemen. Install sekmesine geliyorum. Get install dediğim zaman şu an arkada çalışıyor. Şu an devam ediyorum zaten.
bilgisayarımızdaki bütün yüklü uygulamaları listeliyor.
Uygulamaları bize bize getiriyor. Ve bu şekilde ne sileceğimize, ne yükleyeceğimize daha hızlı karar verebiliyoruz. Şu an, şu an gel, geldi mesela. Benim bilgisayarımda seven zip yüklemiş bu şey, hani Winutil'in bize sunduğu Bulk Rep Uninstaller yani B C O Everything Search yüklemiş. Everything Search çok güzel bir araç bu arada. Onu da zamanı geldiği zaman şey edeceğiz, göstereceğiz. Google Drive yüklemiş. Nilesoft Shell, Nilesoft Shell yüklemiş. E, M S I Afterburner yüklemiş. Bunu da geçen gün sizin rehberinizden görmüştüm. <laughs> Raspberry Pi Imager yüklemiş. Devo mesela böyle hep çok bir sürü yüklü olan şeyleri görebiliyoruz burada. Buradan da Clear Selection seçili app'leri gö- görüntüleyebiliyoruz. Bu uygulama böyle, isteyen arkadaşlar zaten bizim Notion dosyamızı paylaşacağız. E, M D dosyalarını paylaşacağız. Ben GitHub'da yükledim. Zaten bunların altı link olarak bırakırız. De, isteyen arkadaşlar geliştirebilir ya da okuyabilirler.
Muhteşem.